Ben stüdyoda bulunan arkadaşlara, Yalçın Karateş Bey'e, size, Ünal Bey'e, Ünal Yavuz Bey'e, Haydar Öztürk Bey'e hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun, hayırlı akşamlar başkanım.
Tabii zaman çabuk geçiyor.
Evet.
Bir yılımız doldu. Dolayısıyla bir yılın hesabını hep söylediğim bir şey var. Biz milletin parasını harcıyoruz. Bu kendi paramız değil. Ve harcadığımız bu milletin parasının da hesabını millete vermeye gayret ediyoruz. Biz Ramazan boyunca yaklaşık 26-27 mahallemizde teravih programları sonrası oralarda böyle bir programlar yaparak vatandaşlarımıza buluştuk. Onlara dedik ki sizin paranızı harcıyoruz ve size hesap vermeye geldik. Ve bir yılda yaptıklarımızı da böyle başlıklar halinde anlatmıştık. Hamdolsun ben baştan itibaren yayınınızı takip ediyorum. Tabii İlkadım Belediye'mizin hatırı sayılır bir yükü vardı 1 Nisan 2024 tarihinde devraldığımız tarihte. Tabii çok hızlı bir şekilde belki mesleğimizin de bize verdiği bir avantajla hesabımızı, kitabımızı, belediyemizin yüklerini, nelerden kurtulmamız lazım, hangi ağır yükler sırtımızda, bunları çok hızlı bir şekilde tespit ederek, kolları sıvayarak başladık. Bir yılda çok önemli işler yaptık. Şöyle kısaca çok fazla zamanınızı almadan başlıklar halinde bunları anlatmak isterim. Tabii bizim en büyük yükümüz temizlik hizmetleriydi. Yani korkunç bir yük vardı sırtımızda. Yaklaşık 23-25 sayısını tam hatırlamıyorum ama kesin 25'in üzerinde değil. Araca biz yaklaşık son faturamız 9 milyon TL Ekim ayı. 30 Eylül'de sözleşmemiz bitiyordu. 1 Ekim itibariyle sözleşmemizi yenileyecektik. Yenilediğimizde de yaklaşık 13-14 milyon TL aralığında bir kira ödeyecektik. Yani araçlar şirketten, personel bizden ve hamdolsun milletvekillerimiz, özellikle Bakanımız Mehmet Muş Bey'e çok teşekkür ediyorum. Desteğiyle biz bütün temizlikteki bu ağır yükü kaldırarak araçları temin ettik. Bakın sadece 25 araç değil, fen işlerinde de eksik birkaç aracımız vardı. Onları da dahil ederek yaklaşık 40 tane araç aldık. Bunların 6 tanesini hibe olarak aldık proje kapsamında. 34 tanesini satın aldık.
Evet.
Yani o kadar büyük bir yükten kurtulmuşuz ki şu anda ben aldığım bu parasını ödeyerek hibe olanlar hariç 34 aracımıza isabet eden kredi miktarım aylık 6 milyon TL şu anda.
Yani eğer biz bu kiraya devam ediyor olsaydık en az 13-14 milyon TL ödeyecektik. Her ay 7-8 milyon TL belediyemiz tasarruf ediyor. 6 milyon taksit ödüyoruz. 9 taksidi ödedik. Fazla da uzun yapmadık. 36 aydı vademiz.
Araçlar da size kaldı değil mi başkanım?
Tabii 27 taksitimiz kaldı ve yaklaşık 40 aracımızda belediyemizin öz malı olarak belediyemizin envanterine kazandırdık. Evet. Bu milletin malı olarak senelerce bu millete hizmet edecek. SGK'ya yaklaşık 300 milyon TL'nin üzerinde borcumuz vardı ben geldiğimde. Yapılandırılmış vergi taksitleri dahil. Günü geçmiş yapılandırmanın dışında kalan borçlar da olmak kaydıyla. Yani yaklaşık 320-330 milyon civarında borç vardı. Hamdolsun biz bunu yaklaşık şöyle bir ay sonrasında 100 milyona falan indireceğiz. Yani bir arsa takası yaptık. Birkaç tane arsamızı da sattık. Sattığımız arsaların parasını hemen SGK'ya geçiyoruz. Ve bu şekilde 100 milyon TL civarında indireceğiz. İnşallah o 100 milyonu da çok kısa bir zamanda kapatacağız. Vergi dairesine borcumuz yok. Şu anda Samsun'da vergi dairesine borcu olmayan birkaç belediyeden bir tanesiyiz. Hamdolsun. O aşamaya geldik. Şimdi benim amacım şu. Güçlü, borcu olmayan, hizmetini kendi kaynaklarıyla yapan, kredi kullanmadan kredi faizlerine ödeyeceği parayı projelere aktaran bir belediye olmak. 16 Nisan itibarıyla piyasaya sadece yaklaşık 36-37 milyon TL bir borcumuz kaldı. Onu da Allah nasip ederse Mayıs-Haziran aylarında sıfırlayacağız. Ve bundan sonra yani böyle peşin mal alan ya da aldığı malın karşılığını, bedelini bir ay içerisinde ödeyen bir belediye haline gelmiş olacağız. Bu çok önemli bir şey. Yani bir yılda yaklaşık 100 milyon TL yakın çek bir önceki dönemden kalan yazılmış. Yine 70 milyon TL yakın açık hesap. Bunları hamdolsun kapattık ve biz tabii hizmetimizi hiçbir şekilde durdurmadık. İlkadım ilçemizde bütün yolları iki defa taradık. Yol, kaldırım, asfalt, köylerimizin ana arter yollarının tamamını yaptık. Ve fen işlerinde gerçekten çok geçen sene önemli işler yaptık. Bu sene çok daha güzel işler yapacağız. Bir örnek...
İşçi kıyımı da yapmadınız başkanım bu arada.
Nasıl?
İşçi kıyımı da yapmadınız. Yani insanların ekmekleriyle de oynamadınız biliyorum.
Tabii ben şöyle söyleyeyim. Ben yani keşke önceki dönemler, burada hiçbir belediye başkanını kastetmiyorum. Keşke işçi planlaması yapılırken, onu Alper Bey güzel aslında izah etti. Konuşmasını takip ettim. Keşke personel alımı planlanırken İhtiyaca göre personel alımları yapılsaydı. Bakın biz bir söz verdik, dedik ki hiç kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız. Ama tek şartımız çalışmak. Çalışan kardeşlerimizin başımızın üzerinde yeri var ve emin olun çalışan, işine gelen hiçbir kardeşimizin ekmeğiyle oynamadık. Sözleşmeliler dahil. Ama bankamatik dediğimiz işine gelmeyen, kaytaran yaklaşık 40'a yakın arkadaşımızı da işten çıkardık.
Ona eyvallah başkanım.
Yani bunlar birkaç senedir işe gelmeyen, kimi 2 sene, kimi 1,5 sene, kimi 5 sene, bunları da işten çıkardık.
Göreve geldiğiniz günden itibaren hiç maaş ödeyemeyecek duruma düştünüz mü?
Yani şöyle söyleyeyim, ilk geldiğim ay eksi 24 milyon TL ile başladık. İlk geldiğim ay. Ama Allah hamdolsun büyük bir gayretle o ay dahi maaşlarımızı aksatmadık. Maaşlarımızı bir gün dahi aksatmadık. Bir gün dahi.
Evet.
Ayın 14'ü gece 12.00'da bütün işçilerimizin ve memurlarımızın maaşları hesaplara yattı.
Teşekkür ederim.
Bu Nisan maaşlarında bir biliyorsunuz promosyon 3 yıllık süre bitmişti. Bir bankayla anlaştık.
Evet.
51 bin TL promosyon parası aldı işçilerimiz.
Aylık.
Bu yeni haber o zaman, öyle mi?
Yani biz bütün bankaları nasıl?
Yeni haber bu o zaman. Personel ilk defa mı duyuruyorsunuz bu canlı yayında?
Yok, o personel, çünkü bunu biz açık yaptığımız için bütün personel biliyor bunu.
Evet.
Hatta birçoğu hesaplarını aldılar.
Evet.
Oo.
Yani hesaplarına banka tarafından yatırıldı.
Evet.
Kişi başı 51 bin lira mı başkanım?
Şimdi biz kişi başı 51.000 TL.
Çok güzel.
Maşallah başkanım.
Halit Başkanımızın son mecliste açıklamaları yanlış algılandı. Şimdi biz kentsel dönüşümde bu 5 mahalleyi iki kategoriye ayırıyoruz. Bir tanesi Kökçeoğlu ve Hastane Mahallesi.
Evet.
Diğer tarafta da Zeytinlik, Anadolu, Kadıköy Mahallesi.
Kadıköy. Üçü.
Bu üç mahallemiz riskli ilan edilmiş, bakanlık tarafından onaylanmış, kentsel dönüşümü zorunlu hale gelmiş üç mahallemiz.
Evet.
Hastane Mahallesi ve Kökçeoğlu daha farklı. Orada bir plan var. Emsal 4 dediğimiz, yani zemin artı 10 kat, 11 kat toplamda. Orada aslında adalar çok büyük. 5000 metrekare, 4000 metrekare, 3000 metrekare adalar. Vatandaşlar da hissedar, yani adalarda hissedar çok vatandaşlarımız. Anlaşıp bir müteahhite vererek dönüşümü çok zahmetli hale gelmiş. Biz inşallah bunu önümüzdeki dönemde bu iki mahallemizde adaları ufaltacağız.
Yani diyelim ki 5000 metrekare 2500'e, 4000'i 2000'e, 3000'i 1500'e şeklinde biraz daha kolay bir hale getireceğiz. Şimdi Büyükşehir Belediye'mizin ilk aşamada başladığı, bizim de yardımcı olacağımız Kökçeoğlu değil, Kökçeoğlu Hastane değil, Zeytinlik, Anadolu ve Kadıköy Mahallesi.
Evet.
Orada inşallah Haziran, Temmuz ayında ofis kurulacak. Halit Başkanımızla da geçen de konuştuk. Boş alanlardan başlayarak hiç kimsenin yerinden etmeden, tamamen rızaya dayalı, yaklaşık ilk etapta Halit Başkanımızın ifade ettiği gibi, geçen çünkü mecliste ifade etti, 1500 konut yapılacak. 1500 konut. Ve bu vatandaşlarımız, hemşerilerimiz kendi rızalarıyla anlaşanlardan başlayarak, özellikle boş arsalardan başlayarak, Kadıköy'de hatırı sayılır bir boş arsa var. Oralardan başlayarak bu dönüşüm inşallah yavaş yavaş yapılacak. Şimdi Hastane Mahallesi'ne ve Kökçeoğlu'na gelince, şimdi öncelikli olarak bu bahsettiğim 3 mahalleden başladığımız için, diğer tarafta da riskli alan olmadığı için, ilan edilmediği için, şimdi riskli alan olmadığı için biz dedik ki bu insanlara eziyet çektirmeyelim. Biz bu insanlara eziyet çektirmeyelim. Ne yapalım? Burada dönüşüm başlayıncaya kadar doğalgazlarını bağlayalım.
Hı hı.
Yani doğalgazın bu iki mahalleye bağlanması kesinlikle ileride kentsel dönüşüme engel bir durum değil. 2022 yılında meclisimizde bir yasa çıktı. Bu hastane ve Kökçeoğlu mahallemizin durumu ile ilgili olan mahallelerde, yerlerde ilgili belediyenin meclis kararıyla
Evet.
ilgili şirkete eğer 10 yıl içerisinde bir dönüşüm olur ise o dönüşecek kısmın deplase bedelini karşılamak kaydıyla buraya doğalgaz verilebilir deniyor.
Hı hı.
Ve bu geçen dönemde başarılamadı. Biz bu dönemde hamdolsun yine vekillerimizin, özellikle bakanımızın desteğiyle biz şirketle de gaz şirketiyle de gerekli görüşmeleri yaparak onları ikna ettik. Meclisimizden çıkardık bu kararı. Şu anda şirket bu iki mahallemizde çalışmaya başladı.
Evet.
Sokak boylarını ölçüyorlar. İnşallah önümüzdeki kış döneminde bu hastane ve Kökçeoğlu mahallesine doğalgazı vermiş olacağız. Tabii 2025 yılı aile yılı. Biz İlkadım Belediye'mize çok güzel bir hizmet binası kazandırdık.
Evet.
Eski İlkadım Sosyal Yardımlaşma Müdürlüğü binası 4 katlı tarihi bir bina. Orayı satın aldık. Orayı İnşallah aile yaşam merkezi yapacağız. Hanımeli Konağı projemiz altında ve İlkadımlı hemşehrilerimizin, özellikle kadınlarımızın hizmetine sunacağız. Daha çok güzel projelerimiz var. Onu inşallah böyle canlı yayına gelerek orada sizlerle
Her zaman bekleriz.
Aynen başkanım. Çok güzel olur.
birlikte bir program yapmak isterim.
Aynen.
Bunları da
Tabii tabii.
Tabii ki başkanım.
anlatmak isterim. Çok güzel hazırladığımız projeler var.
Zevkle.
Başta Gazi Park olmak üzere, Teknoloji Bilim Merkezi olmak üzere yine yaşlarımızla ilgili çok güzel projelerimiz var. Gençlerimizle ilgili projelerimiz var.
Yerinde mahalle sokakta bir şeyler söylemiştim ya, yol yamaları.
Ben şunu da söyleyeyim son olarak. Bir, sokak hayvanları bizim en büyük problemlerimizden bir tanesiydi. Şu anda ormandan tahsis aldığımız 67 dönümlük bir alan içerisinde bir sokak hayvanları yaşam alanı hazırlıyoruz. İnşallah 3 ay içerisinde artık sokak hayvanlarını topladığımızda bırakmayacağız. Bu yaşam merkezimizde bakacağız. Hem hayvanlarımızı korumuş olacağız, hem vatandaşlarımızı korumuş olacağız diyorum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.